Herkese selamlar. Hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle Minteh diyor. Ama Minteh diyelim biz. Premier Lig'den spikere baktım da Minteh dedi. Hani öyle de söylenmez hocam. Neyse, 5 beceri 4 sayfa ayak olmuş kart. 1.80 boyunda, çoğunlukla patlayıcı özelliğine sahip. Ben görevin son iki görev galiba online istiyordu. Onda online olduğunu düşündüm ama Rush'ta olur zannettim. Bir iki maç Rush oynadık fazladan. Dün akşam yoksa LMA oynayıp videoyu hazırlamak istedim ama bugüne kısmetmiş. Pazartesi günü hem LM'mizi hem VL'yi oynayacağız abi. Bakalım nasıl olacak. Kart sağ kanat, sağ orta sağ, sağ kanat ve SL oluyor. Evet, hızlanmamız 94, sprintimiz 95, atak pozisyon 92, 99 oluyor, 95 oluyor. Uzaktan şutta 81, yani yeter abi. Uzaktan şut çok önemli değil. Yani zaten bunun amacı her şeyde çok iyi olmasın. Hani 50k veriyorsun abi zaten, hani 50k'ya ne kart var ki? Genelde 50k'ya pek bir kart yok. Orta açması sadece 99 oldu. Diğer özellikleri orta düzeyde. Pas bölümündeki görüşü ve serbest vuruşu düşük. Görüşünün çok düşük olması sıkıntı aslında. Ama bir maçta, son maçtı. Yensem Division 2 oluyorum. Bu arada hiç Division kasmıyoruz. Söylüyoruz onu da zaten. Yensem son maçta Division 2 olacağım. Çarpı 2'm var. 2 asist yaparsam da bunun da görevi bitecek. Abi 2 tane orta açtım. 2 ortada da gol attık. Çok güzel orta açtı. Direkt kafaya orta açtı. Hem yendim hem rank 2 oldum hem bunun görevi bitti. Yani bir taşta 4-5 kuş vurduk abi. O yüzden güzeldi. Dribbling istatistikleri kötü değil ama boyu uzun olduğu için abi bence, bilmiyorum, deneyeceğiz. Marksman'le, yani isabetçi kimya tarzıyla çok da böyle aman aman iyi olmuyor driblingi. Onu da tabii ki göreceğiz ama tam full haliyle hiç oynamadım. Bir önceki haliyle oynadık ama full hali hiç oynamadık full haliyle. Fizik bölümünde de güç bölümü biraz göze çarpıyor. Yani 1.80 boyu var. Ne bileyim, fizik istatistiği 75 olan bir adamın gücünün bu kadar düşük olması biraz garip değil mi? Ama bakacağız tabii ki. Oyun tarzlarında keskin pasımız var. Seri, doğal yetenek ve ilk dokunuş özelliği var. Zaten ekstra en büyük özelliği çabuk adım özelliği var. Sırf zaten bu özelliği ve hızının 95 olması yüzünden bu arkadaşı evoladık. Yoksa ben gerçekten Kenan Yıldız'ı çok düşündüm. Ama kesme pas kanat oyuncusuna yakışmıyor abi. O yüzden hani onu yapmak istemedik. Ona başka bir zaman yeni bir Evo gelir illa ki. Çünkü çok Evo gelecek daha. Yapacağız abi. Bizim zaten çok fazla Türk ve Süper Lig'den oyuncumuz var. Kimya olayını tam hazırlayamadık ama. TLO'da kanat oyuncusu, açık oyuncu özelliği var. Diğerlerinde de plus, tek plus özellikleri var. Aslında 4-4-1-1 çok oynadığım bir formasyon değil. Bir kere denedim. Yalan yok. Bir hafta denedim VL'de. Hani çok da aman aman değildi. Zaten 5-6 maç oynadım. Sonra değiştirmiştim. TLO'da 2 plus'ı var diye abi. Onu oynatacağız. Ronaldinho'nun yerine Rooney oynayabilirdi ama Ronaldinho varken Rooney'i oynatmam abi. O yüzden böyle oynayacağız. 4-4-1-1'de bakalım neler göreceğiz. Alisson Becker'i çektiğimizi söylemiştik son videomuzda. Garanti paketten çektik onu da.
Yani kimya sıkıntısı var diye aslında Dalo'yu geri sol beke çektim. Yoksa bizim Mendy'miz var abi. Defanslarda gene aynı şekilde Axel Witsel oynatıyoruz. Ama bu sefer hocamız da var aslında ama kimyalar sıkıntı oluyor abi. Hocayı da aldık bu arada. Hoca 200'e satılıyormuş zaten bedava. Hani sonun falan da ülkesi sıkıntı olduğu için biraz sıkıntı yaşadık. O yüzden bu tarz bir kadroyla elemeye başlayacağız. Umarım güzel bir video olur diyoruz. Umarım oyuncuyu deneyebiliriz diyoruz. Rakipler çok bizi zorlayacak rakipler gelmesin abi. Yani kartla oynarken de biraz keyif alalım diyoruz. Biz izlemeye devam edin diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi maçlarımıza geçiyoruz. Keyifli seyirler. Hala Madrid. Dün akşam Barcelona güzel yendi ama müziğimiz hala Madrid abi. Barcelona gerçekten helal olsun. Kalede De Gea, Tomori, Di Marco, Xavi, Bennacer, Barella, Suarez, Adamalo, Lookman var. Minteh bakalım nasıl hızlanabiliyor mu? Evet, hızlanıyor abi. Yani Cordoba vardı. Cordoba'nın direkt yandan attı geçti ama devamının olmaması üzücü oldu. Minteh. Bakalım ortası nasıl? Onu da bir deneyelim abi. Orta arkaya aslında kavisli bir orta yolluyor. Minteh güzel döndü orada. Ah be, ah be. Düz devam etsem gidebilir miydim diye düşünüyorum ama herhalde olmazdı ya. Oh wow, yapma be. Ronaldinho da olmadı. O da olmadı. Son gene direkt. Attı. Attı abi, attı. Luis Suarez. Yani 4-4-1'e uyamadık gerçekten. 4-4-2'ye geçtik abi. Yani olacak gibi değil çünkü. Benim oynayacağım oyun tarzı değil ya o. Hügümün son bakkala yolladık adamı. Sonaldo. Ah be, David De Gea. Gol. Çok kötü dakikada yedik. Oradaki o dönüş bitirdi.
It's Maestro. Rakibin adı da güzelmiş. Ama olmadı dostum. 85'te gol yemek hiç iyi olmadı. Yani kanat oyunu olarak pek oynayamıyoruz. Zaten şeyden gelmemiz kötü oldu, bizi yordu biraz. 4-4-1-1'den gelmemiz. Yani gerçekten Suarez'in bitiriciliği efsaneydi. Yoksa abi baksana. Yani 3 şut 2 gol. Helal olsun. Bir 4-4-1-1 daha geliyor. Holo holo Komestan dedi. Arkada Hala Madrid çalıyor. Biz kaybetmeye devam edeceğiz mi? Merak ediyorum ben de. Bu rakibin de resmi aynı herhalde. Yani kadrolar iyi değil. Ama yapacak bir şey yok abi. Kadrolar kötü. Önceki rakibin kadro da kötüydü. Yani 1-2 oyuncu o kadar da olacak zaten. Yani Minteh'ten maç sonunda bahsedeceğiz. Videonun sonunda nasıl diye konuşacağız zaten onu. Bellingham. Bellingham'ın hareketlere bak abi ya. Sanki Totti Bellingham ya bak. Bryan Gil bak. Bak adama bak bak. Bize de böyle de denk gelir işte. Buna iyi diyorlardı bir ara ya. 99 şutu var. Evo yapınca çok iyi oluyor falan diyorlardı. Onun ne oldu acaba? İşimizden geçecek ya rakipler. Baksana adam hareket yapıyor ya full. Ülgümün son. Son çok yavaş kalıyor. Ben anlamadım bu işi. Son. Hügümün son. Yani sonun yavaş kalması inanamıyorum. Bak iki kere bakkal yaptığımız halde yakaladı ama düşmedi, helal olsun. Kasamız sağlam hocam. Kasamız sağlam. Güzel. Offside yoksa müthiş pas. Müthiş pas abi. Kaleci de oraya kadar getirdi. Sen at abi dedi. Ben atmayı bıraktım dedi. Minteh koşmayacaksın mı dostum? Minteh koşmayacaksın herhalde. Son koştu artık en son. Son da verdi pasını. Şimdi Minteh'te top. Minteh gidiyor. Minteh gidiyor abi. Minteh gitti. Vurdu, kötü vurdu. Ronaldinho verdi. Matuidi'ye. Matuidi, Ronaldinho da tekrar. Minteh'e geldi. Minteh vuramadı. Pozisyon alma güzel ama bitiricilik yok hocam şu anda. Şu anda bir gol olmadığı için bizim için sıkıntılı bir evre. Faul hoca. Hoca faul. Teşekkürler hoca. Ronaldinho geldi topun başına ama böyle bir durumda böyle yapılır gibi. Adam onu çekti oraya. Biz ters köşeye vuracağız. Bakalım ne olacak. Ronaldinho. Ronaldinho. İşte bu. Ronaldinho. Ronaldinho. Abi biz ne yapıyoruz burada ya? Minteh için geldik ama Ronaldinho show var. Hadi bakalım.
Abi ben gol atmak istiyorum ya. Pas atayım. O da olmaz. Startara bastı çıkacak mı bilmiyorum ama. Ama ne gol atmış Ronaldinho ya. Şuna bak ya. İnanılmaz. Ya oynamak istiyorum da oynayamıyorum abi. Yani kanattan çünkü çıkmamız lazım. Kanattan da biz sol kanatı ben kullanmıyorum herhalde, bilmiyorum. Ter Stegen'li, Kompany Mendy'li, Tchouameni, Wirtz, Roberto Sane, Delap, Nico Williams, Evo. İyi kadro. İyi kadro. Bizdeki Evo nasıl Evo göreceğiz. Üçüncü maç gol atacak mı? O pas ne abi, ben inanamıyorum. Atmaz dedim. Ronaldinho dedi. Ama bu üçüncü startı. Ama ben ikinci gol attık zannediyorum. Yok abi. Biz bir gol attık. Bu adam 3 start bastı ya. İşi var herhalde, bilmiyorum. Çözemedim valla. Spikeri Ronaldinho demesini de kesti bu arada. Abo Minteh. Minteh geldi hocam, geldi. Kral geldi. Ya sol ayağı falan çok iyi. Yani online'da Division oynadığımda fark ettim. Sol ayağıyla füze gibi vuruyor da abi. Yani server biraz ağırsa kart da ağır gibi ya sanki. Hani birkaç maçtan yorum yapmayayım da göreceğiz. Göreceğiz abi. Heung-min Son. Sonaldo. Sonaldo. Çok güzel döndü. Çok güzel hızlandı. Adamın start hakkı yok abi. O yüzden basmıyorum ben de. Bekler mekler diye. İlk yarı bitti mi çıkarsın hocam, çıkarsan. Delap attı. Çıkmaz abi. Gol attı ya bir gol. Daha çıkmaz bu adam. Güzel offside trap. Offside trap'i iyi yakaladım orada. Çünkü bir önceki pozisyonda offside olmuştu. Aynısını yapacağını düşündüğüm için bu sefer havadan attım L1 üçgeni. Rakibin kadrosunu görmeden başladık abi. Rakibin kadrosu görünmüyordu menüde. Bağlı dizilişle oynuyor. Hadi bakalım Minteh. Zaten garantiledik ama gene de bir maçta oynamak istedim. Rakip çok hareketli abi. Oo, böyle bir pas yok abi. Böyle bir pas yok ama İtalyan defansını gerçekten yapıyor adam. Geçit vermiyor. Ya pozisyona girmeye çalışıyorum. Hep son anda dokunuyor abi. Helal olsun.
Son Minteh'le gol atmak isterdim. Ama zordu o pozisyonda. Defans yakındı bana. Ara pası işi temiz iş. Çok güzel döndü. Ama orada Dalo ile bence almam lazımdı James'ten topu da. James'in de fiziği yüksek gerçi. Hani orada Dalo'nun fizik özelliği de olmasından dolayı almam lazım da neyse, yapacak bir şey yok. İyi. Gerekeni yapıyorsun, iyi. Tamam abi, şurada da biz gidelim işte sonuna. Kasa var adamda. Çok kötü ya. Burada yapabileceğim hiçbir şey yoktu benim. Yapma be.
Se ha metido bien en el pase y recupera posesión. Se puede poner un gol. Gran atajada, pero sigue con vida. Y ahí lo tiene para que les tire un... Ahí mueven bien la pelota entre uno y otro.
Top vermiyor bize lan oğlum. Değişik adam lan bunlar. Şuna bak. Oyunda alamıyorsun. Oyunda öyle saçma bir oyun. Top alamıyorsun oyunda. 3-1 öndesin. Hala geride pas yapıyorsun abi. Şuna bak. 8 şut, ben de 8 şut. Bak o kadar pas yapmasına rağmen 148 pası var abi. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Abi 2002 luzdayız. Bir maçta oynayayım mı diyorum ama yani değmez abi bence. Yani VL'ye başlayayım, VL'yi bitireyim bari. Çünkü saat 2. Hani yavaş yavaş oynayacağız. İşimiz çok. Yani 2002 luz daha kötüsü olabilirdi. Daha iyisi de olabilirdi. Hani bunun sebebi Minteh mi dersen değil. 4-4-1-1 tamamen benim için aslında fiyasko oldu. Yani 4 maçın 3.5'unu 4-4-1-1 ile oynadım. Sadece ilk maçta 4-4-2'ye geçtim. Diğer maçların hepsini komple baştan sona 4-4-1-1 oynadım. Yani bu taktik bana göre zaten değil. Ama oyuncudan yorumumu da yapayım. Oyuncu hakkında yorumumu da yapayım. Oyuncunun şu eksisini gördüm abi. Oyuncudaki zaten biz de aslında bunu bekliyorduk. En çok bunu bekliyorduk. Hatta biri de yorumda yazmıştı. Gücünden dolayı çok top kaybeder diye. Zaten o beklenendi.
Sadece hani en büyük eksi olarak bunu söyleyebilirim. Gücünün çok az olduğundan dolayı hani 8 arttırdığımız halde bayağı bir topu veriyor abi. Yani şimdi Ronaldinho'ya bakalım. Ronaldinho'nun gücü 85. Ya da Zé Roberto'ya bakalım. 79. Bu adama geliyorum. 65. 8 arttırsan 73 olur. Yani baktın mı az mı? Az abi. Yani 73'te çok aman aman bir şey değil. Yani sonuçta bu adam kanat oyuncusu. 5 beceri olması güzel bir ekstra. Belki şapka olsaydı daha da iyi hareket yapıp daha da topu tutabilirdik veya teknik olsaydı R1 ile de gidebilirdik. Hani zaten bu adamı yapmış olma amacım kadroya dahil etmek değildi abi. İlk 11'de oynatacağım diye yapmadım. Sırf bu adam elimde var. 50k paraya da çöpe atayım dedim. Yani gidip paket açmaktansa ki ben 50k genelde hep paket açıyorum 50k birikti mi. Bu hani sezon player pickleri falan geliyor ya, onlardan açıyorum. Onu açmayayım da bunu yapayım dedim. Herkes de merak ediyor dedim. Yapayım dedim. Hani bunun karttan zaten Mbappe beklentisi yoktu bende. Ama sırf merakımızdan yaptık. Merakımızı giderdik mi? Giderdik. Hani yedekten oynar mı? Yedekten sokarım muhtemelen. Kanat oyuncusu olarak hani Best'ten daha iyi olabilir. Best çünkü yedekten girdim aynı performansı vermedi. Birkaç kere denedim Best'i. Ama denenebilir abi. Yedekten sokarım ama ilk 11 için nasıl dersen evet biraz kötü. Yani 50K'ya yapılır mı? Yapılır. 50K bir şey değil sonuç olarak. Hani bir hafta Squad Battle'dan zaten 20K alıyorsun para olarak. Bir de üstüne paketlerden zaten bir haftada Squad Battle'dan bile bu kartı yaparsın. Ama işte bu kartı almak var bir de, o da var. Ama işte bu da ayrı bir soru işareti. O da bizde var diye yaptık. Yani genel olarak yorumum hani 50K değer ama bu karttan Mbappe ayarı bekleme. Mbappe gibi bir kart değil. Hani zamanında şimdi o bir tane sağ kanat vardı ya. Herkes yapıyordu 5-5'te. Göre bir görev vardı. O adam gibi değil yani. Adı aklıma gelmedi. Şimdi ekrana koyarım. Adı aklıma gelmedi ama video sonunda onu ekrana koyacağız. Yani o adam gibi değil. O adam mesela bayağı bir oyunda kullanıldı. Bu adamı çok fazla kullanan olmaz diye tahmin ediyorum. Genel olarak hani playoff çok böyle aman aman bir keyifli geçmedi benim için. Bir Ronaldinho'nun free kick golü var. O maçı iyi kazandık. Ben abi gerçekten 4-4-2 ile çok daha iyiyim. 4-4-2 ile herkes hani çok şey yapamıyor. Oynayamıyor belki. Ben de aslında 4-4-2'den dolayı çok gol yedim, doğrudur. Normalde 4-4-2 oynamasam daha iyi bir win serimiz olur belki. Ama 4-4-2'ye memnunuz abi. Yani gol atıyoruz, yiyoruz, keyif alıyoruz. Hani elimizde keşke başka bir imkan olsa da şu Ronaldinho'yla Jairzinho sağ kanat sol kanat ayarında oynatabilsek ama böyle doldu mu MDO lazım. MDO'ya Matuidi uyuyor ama bu uymuyor herhalde MDO sıkıntısına.
Rollerde MDO'da hiçbir şey yok. MDO olmuyor zaten. Bunda var aslında. MDO'da tutucu var. Kötü de değil. Çok iyi bir şey. Ama bir MDO daha lazım. Hani Robert yerine birini alırsak mesela Vieira geliyor. O zaman belki o formasyona döneriz diyorum. İzlemeye devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben artık VL'ye geçeyim de işimi yapayım. Çünkü bu 2-2 hani yeterli abi. Biz oradan paket almak için değil de girsek yeter düşüncesindeyiz. Biz oradan hani bütün winleri alsak da gelen paketler cacık sonuçta. Kendinize iyi bakın diyorum. Hype'a da basıp kanalımıza destek olmayı unutmayın diyorum. Hadi görüşürüz.